Galatasaray'ın namağlup serisi bitti. Dev derbide kazanan Beşiktaş. Süper Lig'de Beşiktaş sahasında Galatasaray'ı iki bir mağlup etti. Bu sonuçla Galatasaray'ın ligdeki namağlup serisi sona erdi. Galatasaray, Przemysław Frankowski'nin otuz altıncı dakikada kırmızı kart görmesinin ardından mücadeleyi on kişi tamamladı. Solskjaer'den galibiyet değerlendirmesi. Herkes bu akşamın keyfini çıkarsın. Aslında ilk gole bakabiliriz ilk golde. Harika bir gol. İnanılmaz bir gol attı Rafa. Akışkan ve hareketliydik öndeki dört oyuncuyla. İlk otuz dakika çok iyi oynadık. Bundan önceki iki maçta da on kişiye karşı oynamıştık. İlk yarım saat çok iyiydik. Torreira çok iyi bir gol attı. Ama takımım harika bir reaksiyon gösterdi. Gurur duyuyorum onlarla. Taraftarımız da gurur duymalı. Harika bir galibiyet dedi. Taraftarımız da gurur duymalı. Harika bir galibiyet. Yediğimiz gole baktığınız zaman imkansız bir goldü. Torreira çok iyi attı. Oyuncularım bugün aileleri için, kendileri için oynadılar. Hak ettiler. Sarı Kırmızılılar yirmi dokuzuncu haftada Beşiktaş'a deplasmanda kaybetti. Trendyol Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında yenilgi yüzü görmeyen Galatasaray ilk yenilgisini yaşadı. Bitiş düdüğüyle birlikte Beşiktaş'tan flash hareket sahaya yansıtıldı. Derbinin bitiş düdüğüyle birlikte Tüpraş Stadı'nın ışıkları söndürüldü ve zemine namağlup tek şampiyon ifadeleri yansıtıldı. Okan Buruk, bunu bekliyorduk, korktuğumuz başımıza geldi. İlk yarıda çok basit bir gol yedik, geriye düştük, on kişi kaldık, tartışılacak bir pozisyon. Hakemin kararı doğru muydu? VAR karışabilir miydi? Çok tartışılacak. Ancak bugün böyle bir şey bekliyorduk. Korktuğumuz başımıza geldi. Beşiktaş'ı kutluyorum. Maç kaybettik. Sezonu kaybetmedik. Beşiktaş için de kritik maçtı. Üçüncülük yarışında önemli bir maçtı. Belki sezonu kurtarma maçlarından biriydi. İlk defa yenildik. Bunu ilk defa Galatasaray'a tattıran bir takım oldu Beşiktaş. Bu da motivasyon oldu. Rakibimizi tebrik ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Skordan fazlası, sporun hikayesi. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımızı takip ederek daha çok videoya ulaşabilirsiniz.